Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kasino Muhittin. Bugün sizlerle beraber rulet masasındayız ve liste taktiğimizle güzel bir liste yakaladık arkadaşlar. Bu liste taktiğiyle devam edeceğiz. 29-60, 29 arkası 4 ve 5'li, 4 ve 5 bunun dörtlü komşusuna dağıtaraktan bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Güzel bir liste yakaladık arkadaşlar. Bu listeyle çok güzel kazançlar elde etmeye çalışacağız. Sizlerle beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Sizlerin de iyi olma dileğiyle arkadaşlar. Evet, süper bir liste taktiğiyle oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu liste taktiğini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir analiz yaptık ve arkasına tahminler yürüterekten bu liste taktiğini ortaya çıkardık. Ve güzel bir taktik olduğunu öneriyorum sizlere. Ne geldi? Çok güzel. 4 ve 5 ve bunun dörtlü komşusu demiştik. Bakın direkt 5'e oturdu. Evet, süper. Evet arkadaşlar, 5 geldi. 5 arkası 17 29. Ve bunun dörtlü komşusunu dağıtıyoruz. Voice bas baba, hadi bakalım. Evet, çok güzel. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu liste taktiğini aşağıda yoruma sabitlediğim Telegram adresim var. Telegram adresime abone olaraktan, grubuma katılaraktan oradan talep edebilirsiniz. Sizlere yardımcı oluruz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok, sorun yok. Güzel bir liste, güzel bir taktik. Gerçekten hani tutan bir liste bu. Herkese tavsiye ediyorum. Evet, hadi devam et baba. Şimdi oturdum yuvaya. Ne geldi? 12. Evet, çok güzel arkadaşlar, geldi. 12 geldi. Arkadaşlar 12 arkası ne demişiz? 25 33. Ve bunun dörtlü komşusunu dağıtıyoruz. Bahisimizin gelmesini bekliyoruz. Evet, 25 ve 33. Çok güzel. Devam. Evet, şu aradaki boşluğu da dolduralım. Çok güzel. Bas baba. Allah'ını ölürüm senin. Devam. 19.400 liralık bir kasayla başladık. Ve şu an bakalım ne kadar yapacağız bu kasamızı. Güzel yerlere geleceğiz diye umuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sağlam firmaları her zaman aşağı yoruma sabitliyorum. Sizler de oradan tek tek ile ulaşabilirsiniz. Kesinlikle merdiven altı firmalar değildir. Sağlam, güvenilir firmalardır. Ne geldi? 26 mı? Tamam, sorun yok baba, sorun yok hiç. Hiç can sıkmaya gerek yok. Kasamız yerinde. 26 geldi. 26 arkası ne demişiz? 6 14. 6 ve 14. Evet, çok güzel, bunun komşusunu da dağıttık. Çok güzel, devam. Bas. Bastık arkadaşlar. Çünkü listemize güveniyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle güveniyoruz. Sağlam bir liste, güzel bir analiz yaptık. Bu listeyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu da bizim yeni taktiğimiz olmuş oldu. Ve hadi baba, hadi otur. Dön dön dön. Değil mi? Evet, koyduk arkadaşlar. Buradan da güzel koyduk. Evet, çok güzel koyduk. 30, 16 geldi. Süper koyduk arkadaşlar. 41 bin liraya ulaştık arkadaşlar. Süper. Evet. 16 arkası ne demiştik? 6 ve 28. Bunun dörtlü komşusunu dağıtıyoruz. Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kasamızı bayağı doğrulttuk. Kendimize geldik yavaş yavaş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Telegram adresim aşağıda yorumda sabitlenmiş halde. Oradan sizler de grubuma üye olabilirsiniz. Oradan iletişime geçebiliriz. Evet, ne geldi? 32. Bak topu çekti. 26'ya tekrar gidiyordu. Bak topu çekti. Sıkıntı yok, sorun yok. 32 geldi. 32 arkası 9-13. Devam ediyoruz. Bas.
Please place your bets on the next round.
Pes etmek yok. Kasino Muhittin kesinlikle pes etmez arkadaşlar. Bunları siz de bilirsiniz. Arkadaşlar 32 ve 32'nin tersi 23 olduğundan dolayı 23 de gelebilir gibisine düşündüm. Ondan dolayı 23'e biraz etrafına da yüklendik. Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz. Hadi baba, üzme bizi. Rulet masası. Hadi. Yapar ya, bizi üzmez. Kasino Muhittin'i üzmez. Kasino Muhittin içinden geçer. İçinden geçer. Hadi baba otur lan. Cup etti ve 22. Evet. Çok güzel. Buradan da koyduk. Buradan da sağlam koyduk arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel ilerliyoruz. 22. 22 arkası ne demişiz? 15 23 arkadaşlar. 15 23 bunun dörtlü komşusunu dağıtıyoruz ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Devam. Pes etmek yok. Yola devam arkadaşlar. Bu elde koyduk mu yeter deriz, kalkarız arkadaşlar. Güzel bir kazanç elde etmiş olduk. Yani hemen hemen 19.400 lira, yani 20.000 lirayla başladık. Şu an 50.000 liraya kadar geldik. Güzel bir kazanç dedik. Ne geldi? Çok güzel. Buradan da koyduk. 56.000 liraya geldik. Benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. 36.000 lira kar ettik. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.